Merhaba arkadaşlar. Çok büyük bir parka geldik. Burada bir demir kaydırak var çok yüksekte. Can şimdi orayı tırmanıyor. Biz oradan kayacağız değil mi oğlum? Ben nasıl kayacağımı hiç bilmiyorum. Evet, çok yükseğe çıkıyoruz. Çok korkutucu Can. Nasıl yapacağız bu işi? Nasıl yapacağız bu işi? Halledebilir miyiz dersin? Evet, kaydırağın ilk katına geldik. Şimdi buradan kayacağız değil mi oğlum? Gel, burada var bak kayma yeri. Gel. Evet. Gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan kayacağız artık. Hadi bakalım, dur. Birlikte kayalım. Önce sen otur. Evet arkadaşlar. Kaydırağa geldik. Dur Can, beni bekle. Önce Can oturdu. Ve gidiyoruz. Woohoo! Woo! Evet arkadaşlar, çok zevkliydi. Bir daha mı? Hadi bir daha. Hadi bir daha. Evet arkadaşlar. Şimdi Can buradan parkur yapacak. Can evet parkur yapıyor. Dikkatli ol, tutunmayı unutma. Evet harika. Ayaklarını bastığın yere dikkat et. Evet arkadaşlar. <coughs> Bence gayet güzeldi. Hey, yine mi büyük kaydırak? Hazır mısın? Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Can parkın tadını çıkartıyor. Nereye gideceğini şaşırmış durumda. Her yer onun için çok eğlenceli burada. Burası Avcılar sahildeki bir park. Yeni düzenlenmiş, çok da güzel. Buna mı binelim? Tamam, hadi binelim. Evet, parkurdayız arkadaşlar. Şimdi Can burayı geçemeyecek ama <coughs> yine de deniyor. Evet, basıyoruz. Bir sonrakine basamıyoruz tabii ki. Bu zaman alan bir şey. beş yaşında tekrar deneriz. Ha tamam, bunlara bakalım. <laughs> Kızlar ne yapıyor? Evet, buradan oraya da geçemeyeceğiz. İyi. <laughs> Ne? Bacağın yetmez çünkü.
İstersen ben çekeyim sen. <laughs> Ben kameraya girmeyeyim diye.
<laughs> Başardın. Can başardın. Can başardın. Can garip bir şekilde başarıyorsun. Başardın. Başardın. Can garip bir şekilde başardın. Aferin sana. Tekrar deneyecek misin?
Ah, yaptın. Can harikasın. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Aferin sana. Hadi bir daha. Evet, yapabilirsin. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha. İşte bu. Evet, şimdi de başka bir parkurdayız. Bakalım nasıl geçecek buradaki yolculuğumuz. Hadi bakalım. <coughs> Evet.
Hayır.
Yapabilecek misin? Orası biraz zor galiba, ne dersin? Tamam, seneye bir daha deneriz.
Hayır baba.
E, tamam. Tamam, dur gelip seni alacağım şimdi. İşte bu. Kendin kurtuldun Can. Aferin sana. Evet, başka bir parkur alanı. Evet. Evet. Ellerini de, ellerinle de yukarıya tut. Ellerinde de bak burayı burayı. Bir elini buraya koy, uzat. Ha. Şimdi bir yandan uzat, bir yandan kendini çek. Aferin. Aferin. Şimdi buradaki yanları tutun. Burayı yanlara tutun. Evet, tamam. İşte oldu, başardın. Ne var şimdi burada? İnmek. Burada mı kaldın? Şuradan merdivenlerden inebilirsin. İster misin? Dur ben geliyorum anneciğim. Haydi bakalım. İpleri tutarak, ipleri tutarak. Şimdi çık. Arkanda bebek var, dikkat et.
Bekle Asel bekle. Asel bekle.
Bekle arkada bebek. Tamam, sen çık anneciğim. Şimdi burayı tut, yanları tut. Tamam. Şimdi kayalım. Buradan kayabilirsin aşkım. Can, Can oradan değil, oradan değil. Gel. Orası gidiş yok. Bu kayma burada.
Oradan, Oradan inebilirsin.
Bak burada kayma. Can gel bak, kaymak burada. Can.
Aa, aldım boş boş.
Can bırakma.
Annemi salla.
Dur. Düşeceksin.
Anne. Anne sallamıyor. Ellerim bak.